Güzelim. Dur, nereye? Bekle, nereye böyle? Son zamanlarda çok çalışıyorsun. Ayakkabını giymeyi unutmuşsun. Hafızanı mı kaybettin yoksa?
Kaybetsen bile sen kimsin de bana bunu soruyorsun?
Ne?
Bir dakika.
Güzelim.
Güzelim mi? Güzelin kim? Kime diyorsun? Bayım, tam bir serseri gibi görünüyorsunuz. Ayrıca yolda yürüyen masum bir kızı durdurup ona güzelim diyerek onu rahatsız ediyorsunuz, değil mi? Hiç utanmanız yok mu sizin? Polisi arayayım mı? Ha?
Masum bir kız mı? Dhanak, sen aklını mı kaçırdın? Karımsın sen benim.
Aman tanrım. Karın mıyım? Kimin karısı? Ne diyorsun sen? Ben senin karın falan değilim.
Dur. Ne yapıyorsun?
Hey bayım, şu adama bakın. Bu adam önümü kesti ve beni rahatsız etti. Bakın bayım, sizi uyarıyorum.
Beni anlamıyor musun? Sen benim karımsın diyorum. Yahu senin neyin var? Kafana saksı mı düştü yoksa? Eyvah! Sen galiba hafızanı kaybettin. Dhanak! Dhanak bana bak. Ben Raghu. Hatırlamıyor musun? Ha?
Hayır.
Hayır mı? Hatırladın mı şimdi?
<laughs>
Ha? Ha?
İyi dans ettin, sabah sporu oldu. Sadece sana ufak bir şaka yapmak istedim.
Ya sen çok fenasın ha. Bence git bir dizide oyna. Her neyse, niye ayakkabı giymedin?
Mabede gidip dilek dileyeceğim. Bu yüzden giymedim.
Dilek mi?
Ben sana Mayı'yı ikna edeceğimi söylememiş miydim Raghu? Bunun için iyi bir yol buldum. Bizim bir olup yapamadığımız şeyi uğurlu sindurla yapacağım. Mayı'yı düğüne gelmeye ikna etmek için çıplak ayakla mabede gidip dua edeceğime söz verdim.
Bu çok yanlış.
Yanlış olan ne?
Sen benimle evlenmiyor musun? Yalnız gidemezsin. Ben de geleceğim.
Boşu boşuna çıplak ayakla yürüme.
Önemli olan ayağım değil canım, sensin. Çoraplarımı da çıkarayım. Ha, işte hazır.
Tanrım, o köle yine efendisinin peşinden gitti. Artık o kızı durdurmak çok zor olacak.
Bayım, bir sepet verir misiniz?
Efendim, bir tane daha verin. Ben de istiyorum. Çok ciddiyim. Sen evliliği dile, ben de balayını dileyim.
Raghu.
E ne olacak? Burası mabet. İsteyen istediğini dileyebilir. Değil mi efendim?
Aynen öyle. Burada Tanrı'dan her şeyi dileyebilirsiniz. Tanrı'ya şükürler olsun.
Çok, Çok şükür. şükür. Hadi.
Mabete kadar gelmeyi başardı. Şimdi burada neler olacağını göreceğiz.
Örtü. Raghu, senin yüzünden unuttum.
Ne? Beni niye fırçaladın? Ben ne yaptım ki?
Ne mi yaptın? Seninle konuşurken sepetin üstüne örtü almayı unuttum.
Oo.
En iyisi sen burada bekle. Ben şuradan bir örtü alıp geleyim, tamam mı?
Hayır. Benim yüzümden oldu. Ben alırım yani. Sen burada bekle. Ben gidip hemen döneceğim. Tamam mı?
İlerleyin.
Tamam.
Aklıma gerçekten harika bir fikir geldi.
Birazdan neler olduğunu göreceksin. Zavallı kız. Birazdan mabede giden yolculuğu yarıda kalacak.
Of! Raghu nerede kaldı? Bir örtü almak bu kadar zor mu? Ah! Ah! Ah!
Bu cam nereden gelmiş? Otur.
Üstüne basma. Kızım ayağın kanıyor, oturmalısın. Görmüyor musun? Bak ayağına cam battı.
Hayır hanımefendi, ona kızmayın. Dikkat etmedim ve ayağımı kesti.
Tanrım, neden böyle bakıyor ki? Acaba tanıdı mı?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.